Geçtiğimiz günlerde Beykoz'da vahşi bir cinayete tanık olduk maalesef. Yani bir adam hanımefendiyi hunharca, canice katletti. Kameraların net gördüğü bir cinayet örneğine daha Beykoz'da maalesef şahit olduk. Aması, lamı cımı olmayan cinayetlerde şartlı idamın gelmesi şart. Caniler birilerini öldürmek noktasında hiç çekinmiyorlar. Çünkü biliyorlar ki sonunda ölmeyecekler. O görüntüleri izledikçe kanımız donuyor. Yani bir bıçak darbesi yetmiyor. 2, 3, 4, 5 hırsını alamıyor ya. Yani öyle bir canice katlediyor ki akıl almaz. Lütfen şartlı idamı getirelim. Bu cezalar istenilen düzeyde gelmiyor. Kameralarla her taraftan net bir şekilde gözüküyor. Kadın kaçmaya çalışıyor, adam peşinden gidiyor. İki tane adam var. Adamın biri orada torba düzeltiyor. Kadın orada ölüyor, adam torba düzeltiyor ya. Akıl alır bir şey değil. Hadi müdahale etmekten korkuyorsun, anlıyoruz. Özgüvenin, o gücün, cesaretin yok. Onu da anlıyorum. O torbayı düzeltmek ne be kardeşim ya? İnsan ölüyor orada. Kadın ona ne demişse demiş. Net bir cinayet var. Bu tarz cinayetler için diyoruz şartlı idam derken. Bu ülke siyasi idamlardan çok çekti. Doğru. Ama şartlı idam gelirse herkesin gözü önündeki cinayetlerde en azından uygulanırsa bir yaptırım olur. Duyarlı olalım ve şartlı idamı getirelim kardeşim.